Adana polisini kutluyorum. Cidden çok başarılı, çok dikkatliler. Neden mi diyeceksiniz? Dün Adana Bulvarı'nda yürüyorum. İşte akşam üzeri arkamdan bir Yunus ekibi durdu. Arkamdan geldiler. Durdular. Dediler beyefendi işte çantanıza bakabilir miyiz? Çantamız bu. Evet, çantamız bu. Buyurun dedim. Ne arıyorsunuz? Dediler silah arıyoruz. Nereden akıl etti? Yani bu nasıl oldu? İşte çantanız çok ağır duruyor. Hani silah olabilir düşündük. Çok güzel. Hiçbir ihtimali kaçırmayın. Ben sevindim. Teşekkür de ettim. Bununla ilgili program yapacağımı da söyledim. Şimdi bir zamanlar silah taşıyorduk. Tabii devlet vermişti ruhsatlı silahımız. O zaman yine böyle bir bez veya deri çanta buna benzer. Fakat o zaman buna koyamazsın çünkü burada bir iz yapıyor. Yani bir üçgen oluşturuyor. Tabii dışarıdan silah olduğu belli oluyor. O zaman bunun etrafı çelik olanlar var. Genelde silahlar onda taşınır çünkü iz yapmasın diye. Bir de yine polisimize birkaç uyarımız olursa ki hiçbir olasılığı kaçırmamak lazım. Yani bütün ihtimalleri değerlendirmek lazım. Şimdi Yunus ekipleri motorize olarak ikişerli memurlar şeklinde görev yapıyorlar. Yani Yunuslar genelde 4 kişi geziyorlar. Ama içlerinde bir tanesi hanım olursa, bir bayan polis memuru olursa, çünkü hani biz sene 80 öncesinde gördük, 80 sonrasında gördük. Hani böyle terör grupları efendim genelde mühimmatları veya işte yabancı maddeleri hanımlara taşıtırlar. Hanımlar onu çamaşırlarını falan gizlerler. Şimdi orada yanımda bir hanım olsa o memurlar onları işte kontrol edemeyecek. Bir de mesela bir zamanlar Adana'da işte seyyar satıcıları kaldırdı vali. Neden kaldırdı? Çünkü seyyar satıcıların bir kısmında, şehir merkezinde olan seyyar satıcıların birkaç tanesinde uzun namlulu silah yakalamışlar. Yani tablanın altına veya o üç tekerli aracın altına gizlemişler uzun namlulu silahlar. Kaldırmıştı vali bey. İşte terörü önlemek babından ve isabetli de olmuştu. Sonra bakıyorsunuz acaba yani neler ihtimal dahilinde veya efendim. Şimdi bu kağıt toplayıcıları var.
Şimdi 10 yaşında, 12 yaşında çocuklar ellerinde boyundan büyük efendim işte el arabasıyla çok büyük efendim çuvallar içerisinde bir şeyler götürüyorlar. Artık kağıt topluyorlar diye düşünüyoruz. Ama onun içerisinde başka maddeler olamaz mı? Hangi kontrol noktasında veya hangi polis ekibi dur şu çuvalı dök içine bakacağız demiştir, dememiştir. Çünkü orada pis malzemeler var, işte hijyenik olmayan malzemeler var diye düşünülüyordur. Şimdi bunlarla ilgili olabilir. Veya bir gün yine bir hatıralarımdan hemen çarşıya yakın Hacı Bayram Polis Karakolu vardı. Buraya bir gün bir 12 yaşlarında çocuk poşet içerisinde bomba getirmiş. Olabilir mi? Olur. Şimdi çocuk bu. Almış gelmiş. Nasıl getirdin sen bunu buraya? İşte oradan bir tanesi demiş ki bu polis Ahmet'in işte efendim sebzesi veya meyvesi demiş. Oğlum bunu götür al sana da bir 10 lira vereyim demiş. Çocuk da almış getirmiş. Karakola kadar sokmuş o bombayı. Olamaz mı? Olur. Yani yabancı maddeler veya efendim işte böyle hukuka, kanuna uymayan maddeler böyle efendim hiç ummadık yerde de taşınılabilir. Bunlara da dikkat edelim. Ben sizi tekrardan tebrik ediyorum. Adana Polisini kutluyorum. Çok duyarlı. Ben memnun oldum efendim. Yani yaşımız 50'yi geçti. İlk defa böyle bir şeyle <laughs> karşılaştık. Ve yani genel kontroller var ama nokta atışı, yani sen dur seni yoklayacağım. Çok güzel bir şey. Ben memnun oldum.